Sevgilim on kuruşa. Sevgilim on kuruşa bir insan kırılmaz. On kuruşa bir kalp kırılmaz. İnsan olanın vicdanı dayanmaz. Sen de benim kalbimi kırma, tamir olmaz. Sevgilim on kuruşa bir insan terk edilmez. Para pul uğruna bir aşkı bitirmeyi değmez. Aşk gibi servet bir daha eline geçmez. Aşkın kıymetini bil, böylesini bir daha sana kimse vermez. Sevgilim on kuruşa bir insan ölçülmez. Bir insan bütçesine göre sevilmez. Kalp diye bir şey vardır, bunu herkes bilmez. Kalp paradan da üstündür, kör olan görmez. Sevgilim on kuruşa bir insan sövülmez. Yazıktır, günahtır, bir masumu böyle edilmez. İnsan olanın vicdanı ele vermez. Sen de beni sövme, gönlüm kolay elde edilmez. Sevgilim on kuruşa bir insanın değeri kaybolmaz. Bir para uğruna insan yaşadıklarını geride bırakmaz. İnsan olanın eline milyon da versen sevdiğini unutmaz. Sen de beni unutma. Unuttun mu eşim bulunmaz. Ey vicdansız, ey insafsız sevdiğim. Beni sevmediğini söylüyorsun. Yalan söyleyemem, yukarıda Allah var diyorsun. Ey vicdansız, ey insafsız sevdiğim. Yukarıda Allah'ın olduğunu biliyorsun da aşağıda seni seven birinin olduğunu bilmiyor musun? Bırak arkadaş kalalım diyorsun. Biz seninle yalnızca arkadaşız diyorsun. Ey saf, ey toy sevdiğim. Arkadaş olduğumuzu biliyorsun da seni sevdiğimi bilmiyor musun?
Güneşin nasıl güzel doğduğunu görüyorsun. Onun için bugün de dışarıya çıkıyorsun. Ey merhametsiz, ey kalpsiz sevdiğim. Güneşin güzel doğduğunu görüyorsun da benim nasıl güzel sevdiğimi görmüyor musun? İkimizin dedikoduya düştüğümüzü duyuyorsun. Onun bunun şunun lafını inanıyorsun. Ey akılsız, ey fikirsiz sevdiğim. El alemin lafını inanıyorsun da benim seni sevdiğimi inanmıyor musun? Yukarıda Allah var diyorsun. Demek ki yüce Allah'ın olduğunu biliyorsun. Ey vicdansız, ey insafsız sevdiğim. Ama yüce Allah gönlünü esirgeyeni sevmez, bilmiyor musun? Güzelim. Gözün yüksekte beni görmüyor güzelim. Yanıp tutuştu, kül oldu ciğerim. Yukarıya baka baka o gözlerin aşağıdaki nimetten de olacak güzelim. Çok ağır geliyor bana sözlerin. Yakışmıyor ama sana güzelim. Büyük konuşa konuşa o dilin küçük küçük parçaya bölünecek güzelim. Yüce Allah'tan olsun kork güzelim. Çünkü sana ait değil, ona ait bütün bedenin. Şükredip dua etmeyen o ellerin etrafındaki parmaklarından da olacak güzelim. Havalı havalı halin bir karınca kadar değerli değil güzelim. Şimdi benim bu sözlerimi önemsemeyen o kulak memelerin bir gün patlar, sağır olur güzelim. Beni sakın küçük görme güzelim. Her an yanılabilir gözlerin. Beni küçük görmeni sağlayan o yanlış düşüncelerin bir gün seni de küçük düşürebilir güzelim. Bu gecede seni anmam. Bilmem ki artık ne yapsam. Dünyanın güzelliği kalmadı ki nereye baksam. Ne bir insan var ne de güneş doğuyor bu akşam. Göreceksin bak bu gecede seni anmam.
Benden ne istiyorsun ki yapsam? Bana bir yol göstermiyorsun ki sana varsam. Ama artık her şey bitti bu akşam. Göreceksin bak, bu gecede seni anmam. Dünyanın neresi güzel ki yaşamak için kalsam? Neresi sevgi dolu da aşk için savaşsam? Neresi Leyla da Mecnun olsam? Göreceksin bak, bu gecede seni anmam. Hani nerede güzel insan da kansam? Nerede güzel Allah kulu da canına can katsam? Nerede selam veren de uğruna canımdan olsam? Göreceksin bak, bu gecede seni anmam. Bir insan olan çıksın da karşıma şaşırsam, kalbimi cız deyip yaksa da yansam. Ama ne olursa olsun seni bir daha hatırlayacağımı sanmam. Göreceksin bak, bu gecede seni anmam. Bebeğim, hey benim dünyadan habersiz masum ve toy sevgilim. Bir bilsen seni bu dünyada ne kadar çok sevdiğimi bebeğim. Belki o zaman anlarsın seni neden uykundan uyandırmayı istemediğimi canım benim. Ama şunu bil ki her şeyi seni uykundan uyandırıp da bir gün bu dünyanın pisliğinin içinde seni görmek istemediğim için. Sakın uyanma sevgilim, gücümün yettiği yere kadar sürecek dilimde hala nennin. Herkes konuşsun, bağırıp çağırsın, gürültü yapsın, aldırma, sen uyumana bak bebeğim. Sen hala uyu ama sakın bir hata yapıp da uyanma bebeğim. Binbir pisliklerle dolu bu dünyanın içinde açma o masum ve toy güzel gözlerini sevgilim. Ben senin uyanıp da kendini bu pis dünyanın içinde bulmayasın diye ne emekler verdim. Yine de senden hiçbir şey istemiyorum. Ben bütün emeklerimi karşılık senden yalnızca karşımda hayatı kucaklamanı bekliyorum. Dünyandaki o ayla ve yıldızlarla dolu geceni artık güneşle ve bulutlarla dolu gündüze çevirmeni bekliyorum. Ah bebeğim benim, ah sevgilim benim. Ben galiba senin dünyanda kendi hayatımı göremiyorum.